Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bu analizde trendin yönünü, dokuz haftalık E M A göstergesini, Bollinger bantlarını, R S I gücünü ve hacim dinamiklerini birlikte inceleyeceğiz. Oyak Çimento hissesi uzun süre on ile on altı T L arasında dar bantta yatay hareket sergiledikten sonra haftalık bazda dokuz nokta doksan T L seviyelerinden başlayan bir yükseliş trendiyle otuz iki lira seviyelerine kadar hızlı bir rally gerçekleştirdi. Bu hareketlerle birlikte hisse neredeyse yüzde iki yüzün üzerinde prim yaptı. Ancak bu sert yükselişin ardından da fiyat haftalık bazda bir kar realizasyonu sürecine girdi ve yaklaşık yirmi dört T L seviyelerine kadar düzeltme yaptı. Bu tarz hareketler sağlıklı trend devamları açısından teknik olarak oldukça olağandır. Grafikte E M A değerlerine baktığımızda yirmi iki nokta doksan dört T L olduğunu görüyoruz. Fiyat şu anda bu seviyenin yaklaşık yüzde beş civarı üzerinde işlem görmekte. Bunun teknik anlamı haftalık bazda E M A'nın üzerinde kalan kapanışlar trendin hala pozitif olduğunu gösterir. Eğer fiyat E M A'nın altına inerse bu kısa vadede yükseliş trendinin zayıflamaya başladığına işaret eder. Bu nedenle E M A'nın yirmi iki doksan dört seviyesi hem teknik hem de trendin gücü açısından kritik bir eşiktir. Grafikteki Bollinger bantlarına baktığımızda da alt bandın on sekiz nokta otuz T L, orta bandın yirmi beş nokta on sekiz T L, üst bandın da otuz iki nokta sıfır altı T L olduğunu görüyoruz. Hisse üst banda çok hızlı bir şekilde dokunduktan sonra orta banda kadar geri çekilmiş. Şu anda da orta band seviyelerinde bir denge arayışı gözleniyor. Bollinger bantları aynı zamanda piyasa volatilitesini de ölçer. Yani şu anki görüntüde bant aralıkları genişlemiş, yani volatilitenin artmış olduğunu söyleyebilirim. Bu da hissede trend dışı ani fiyatlamalar olabileceğine işaret eder. Yani fiyatın yeniden üst banda yönelmesi için yirmi beş nokta on sekiz T L'nin üzerinde güçlü kapanışların olması gerekir. R S I değeri elli iki nokta altmış iki T L seviyelerinde. Bu seviye R S I için nötr bölgedir. Ancak önemli olan R S I'nin geçtiğimiz haftalarda otuz beş seviyelerine kadar gerilemesi, şu anda da bu bölgeden yukarı yönlü dönmüş olması pozitif bir momentum sinyali olabilir. Eğer R S I altmış seviyesinin üzerine atarsa da bu teknik olarak yeni bir alım dalgası anlamına gelir. Ancak R S I'nin elli seviyesi altına inmesi bu düzeltmenin devam edebileceği şeklinde yorumlanabilir. Grafikte hacim hareketlerine baktığımızda da yükseliş döneminde hacim katlanarak arttığını görüyoruz. Bu da bireysel ve kurumsal yatırımcıların ilgisinin olduğunu gösteriyor. Sonraki geri çekilmede ise hacim belirgin bir şekilde düşmüş. Teknik olarak bu durum düşüşlerin zayıf satıcılar tarafından olduğunu ve güçlü satıcıların hala pozisyonunu koruduğunu düşündürebilir. Yani bu fiyat geri çekilmesinin düzeltme niteliğinde olduğunu ve alım fırsatı yaratabileceğini düşünen yatırımcılar için de olumlu bir veri sunar. Destek seviyesine baktığımızda yirmi iki doksan dört T L seviyesi ve on sekiz otuz T L seviyesi, yani E M A seviyesi ve Bollinger alt bandı olan on sekiz otuz T L seviyelerinin altında kapanışlar gelmedikçe de trend bozulmuş sayılmaz. Direnç seviyelerinde ise Bollinger orta bandı yirmi beş nokta on sekiz T L, psikolojik seviye olan yirmi sekiz T L ve Bollinger üst bandı olan otuz iki nokta sıfır altı T L seviyeleri sırasıyla test edildikçe kademeli bir yukarı hareketin devamı gelebilir. Grafiğin geneline baktığımızda trendin pozitif olduğunu, hatta E M A üzerinde kalındıkça yükseliş ihtimalinin de devam ettiğini söyleyebilirim. Bollinger orta bandı üzerinde kalıcılık sağlanırsa yeniden yirmi sekiz ve otuz iki T L bandı test edilebilir. Şu anki görülen hacim hareketleri de bu senaryoyu destekliyor.
Bu noktada dikkat edilmesi gereken en kritik unsur E M A'nın yani yirmi iki doksan dört seviyesinin ve R S I'nin elli desteği. Bunların altına inilmesi halinde de stop loss seviyelerine dikkat edilmesi gerekiyor. Bu videodaki tüm analiz yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri çerçevesinde yatırım tavsiyesi veya yönlendirmesi olarak değerlendirilmemelidir. Yatırım kararlarınızı verirken kendi araştırmanızı yapmanız ve gerektiğinde uzman görüşü almanız önemlidir. Teknik analizimiz burada sona eriyor. Oyak Çimento hissesindeki gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz. Siz de yorumlarda kendi görüşlerinizi paylaşabilir ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.